Arkadaşlar Meccanen'e hoş geldiniz. <clears throat> Kralların Kralı elemeler turu başladı. Hemen şöyle bir görüntüleniyorum. Şimdi e, hemen şöyle kuralları da bir görelim. Bildiğimiz gibi kupa alan menajerler, kupanı alan menajer kupanı veya rövanş maçını almak için meydan oku. Çünkü arkadaşlar birer birer maç yapıyorsunuz. Her bir maç sonu itibariyle e, rakibi eğer yenmiş, yenmişseniz rakipten bir kupa almış oluyorsunuz. Ancak onun da size rövanş yapma hakkı var. Etkinliğin iki aşaması var. İlk dört, ilk dört içinde tamamlı. <laughs> Şimdi arkadaşlar bütün turnuvalarda olduğu gibi hiçbir şekilde oyunculardaki kondisyon eksikliği, moral veya sakatlık e, bir etki etmiyor. Bir sonraki maça etki etmiyor. Günün liderlik panosu yirmi dört saatte bir sıfırlanır. Bu kenara konuyor. Bir sonraki gün kaldığınız kupalarla toplamda en son devam etmiş oluyorsunuz. Ama her gün yeni bir liderlik panosu var. Bu liderlik panosuna göre de şurada görmüş olduğunuz gibi işte birkaç ödül bulunuyor. Şimdi daha yeni başladı ve hiçbir menajer kupa almadı henüz. Biz de bir tanesine meydan okuyalım. Mesela şuna bakalım ne kadarmış seviyesi. yüzde yetmişlerde doksan iki nokta altı ben, göz-, ben gözüküyorum. Şöyle bir içerisine bakalım. Yani kolay bir rakip gibi gözüküyor. İsterseniz hemen başlayalım. Çünkü arkadaşlar burada zaman sınırı var. Ee, şöyle bir başlamış olalım. Neden zaman sınırı var diyorum. Şimdi maç bitiminde göreceğiz. Ee, ücretsiz olarak maçı oynayabilmek için belli saat dilimlerimiz var. Ha, bu maçtan öncesinde ben e, takım kondisyonlarını yükseltmeye çalıştım. Çok fazla yükselmediler ama e, yani yüzde seksenler civarındalar şu an. Rakip formasyonuna bakalım. Hmm. Rakibin D M C'si yok gördüğünüz gibi. Üçlü orta saha var. Hemen şöyle bir topa sahip olma bonusu verelim ve başlayalım. Dediğim gibi yani kolay bir maç olması lazım ama maç sonu itibariyle tabii önemli. Ee, Berkay Adil sabahın bu saatinde gelmesi. Teşekkürler arkadaşlar. <laughs> Hemen e, ilk saniyelerde gol atmamız lazım. Şu anda gole gidiyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Yani topun daha gelişinden, orta sahadan çıkışından e, gollük bir durum olacağı belli. Bu da geliyor. Bu da gol arkadaşlar. Burada da kaleciden dönüşünden belli yani.
Karışık değil, kısa pas yapalım. Alçak değil, yüksek pres yapalım. Nasıl olsa bir sonraki maçta bir etkisi yok. Yani oyuncuların e, pozisyonlarının düşmüş olması, düşmesi, kondisyonlarının azalması bir şey etki etmeyecek. Dolayısıyla biraz keyifli bir maç olsun. Koşsunlar. <laughs> Daha bakın otuz altıncı dakika hepsi seksenin altında. yüzde seksenin altında kondisyonları. Hmm, Osman Gazi bir serbest vuruş kullanıyor. Bir süredir Osman Gazi serbestten gol atamıyor. Enteresan. Ki yani serbest vuruş ustası ve şutu falan da çok iyi. Evet, bu da gol geliyor arkadaşlar. Bu sefer de Agüero atıyor gibi gözüküyor. Evet. O Ulubatlı Hasan'a verdi son saniyede. Evet, ilk yarıyı iki bir aldık. Evet, Alparslan'ın golünde de Agüero'nun pası var gördüğünüz gibi. Şimdi dediğim gibi rakip sizden yaklaşık yirmi puan, on beş puan düşükse, yani çok ekstrem bir durum olmadıktan sonra. Evet, teşekkürler. Şimdi sabahın bir körü olduğu için sesim de çok güzel değil. Kusura bakmayın açıkçası. Hemen şöyle. Sabah sabah ben de bu turnuvayı merak ediyordum o yüzden. Hatta dün akşamdan açıkçası açıklanması lazımdı. E, hatta saatine falan baktığımda da yani açıklanması gerekiyordu ama bir türlü açıklanmamıştı. Hatta turnuva gözükmüyordu. Onda da bir sistemde bir arıza var diye düşündüm açıkçası. Hoş, e, Top Eleven yönetiminin e, ilgili arıza sayfasına girip bakmadım ama dedim hani zaten birazdan açıklanır diye. Aa, bu da gol geldi. Bu sefer Alparslan'ın golü, Osman Gazi'nin pası. Güzel. Bilmiyorum sizlerde de öyle oldu mu? Ee, ama dediğim gibi maç, daha doğrusu turnuva başlarken başlaması gereken saatte başlamadı. O çok güzel bir pas ve Agüero çok güzel bir yere kaçtı. Yani bunu tekrar tekrar izlemek lazım. O Kara Murat penaltıyı kullanıyor. Wow. Gazi Osman Paşa faul yapmış. Serbest atışı kullanıyor.
Evet, Osman Gazi bir gol daha attı. altı oldu. Yani güzel karşılıklı goller olması güzel. Tabii rakipte bir oyuncu eksik olunca M C'sinde bizimkiler de alıyor. Aa, bir oyuncu değişikliği yapalım da. Kun Agüero güzel geçti. İkinci Mehmet'i alalım. Kara Murat'ın yerine şöyle. O yedi oldu bu arada. Yine Osman Gazi attı. Hı. Agüero'dan bir gol daha görebilecek miyiz? Şu an onu bekliyorum açıkçası. <laughs> Aha, Agüero topun üstünden atladı. Arkadan gelen Osman Gazi dışarı attı. Enteresan. Neyse tabii her atak gol olmak zorunda değil ama yani insan böyle atakları da açıkçası bekliyor. Aa, rakip gole geliyor bu sefer. Evet. Ama kaleci faktörü. Güzel oldu. Maç bitti. Evet, yedi bir. Kara Murat yedi buçuk almış. Osman Gazi on almış. Agüero on almış. Çok güzel. Her ikisi de on almışlar ama evet. Aa, tabii ya. Ee, bu maçların arkadaşlar şeye etkisi olmadığı için, yani oyuncu değişikliği yapmış olsanız da herhangi bir şekilde e, dinlenme paketi veya işte beraberlikte kalınca görmüş olduğunuz gibi maçı izlediğimizde verilen moral puanları alınmıyor. Fair Play'de tedavi puanı alınmıyor. Gördüğünüz gibi ve hiçbir şekilde bilet geliri de yok. Neyse, yani bunun için oyuncu değiştirmek zorunda değilsiniz en azından. Tekrar hatırlamış olduk. Ve ilk kupamızı aldık. Ha, evet, etkinlikte beş gol at hikayesi. Onun puanını da almış olduk. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi meydan oku dediği zaman şu an e, iki token vermemiz lazım. Gerek yok ama gördüğünüz gibi iki saat sonra tekrar bir kupa maçı daha yapma şansımız var. Bu güzel bir özellik. E, sonuçta averajımız da iyi oldu. Artı altı. Bu arada e, dediğim gibi iki saat sonra tekrar bir maç daha yapma şansımız var. Şöyle o yüz altı gücünde bir tane eleman var Stephen. Zannedersem bununla yarışacağız herhalde. Thomas doksan gücünde. doksan gücü derken şöyle şunun da bir içerisine bakalım. Sakladığı eleman var mı?
Yok, çok yıldızı yok açıkçası. Bakalım bu gerçekten yirmi yedi yaşındaki eleman yüz dokuz mu? yüz altı mı? Ee, yani çok iyi. Çok öyle ağım şahım değil. Ama şu yüz yedilik eleman galiba biraz zorlayacak. yetmiş birinci seviye diyor. Hmm, evet. Şu A M C'si gayet güzel gözüküyor. Oo, gerçekten iyi. yirmi iki yaşında. Birebir golcü olmasının yanında bitiriciliği yüz yetmiş dokuz, hızı yüz elli sekiz, pas vermesi yüz altmış iki, şutu yüz otuz beş, pozisyon alma, kafa vuruşu yüz ellilerin üzerinde. Güzel, sağlam bir eleman yetiştirmiş. S T ve A M C'si her ikisi de aynı şekilde güzel. İyi bakalım. Bununla anlaşılan liderlik için kapışacağız. Neyse. Şimdi diğer menajerler de ilk maçları yapsınlar bakalım. Ee, ona göre bakarız. Şimdi durduk yere iki token'ı vermeyelim. Hiç gerek yok. Evet, kralların kralı güzel oldu. Şimdi ilk maçımızı kazanmış olduk şeyde. Ee, bu turnuvada ve hemen şöyle pardon. Sponsorluk ödüllerimize bakalım. Bir maçta beş gol at. Şu etkinlikti. Bunu aldık. Güzel. Şimdi dört maç daha kazandığımız zaman bir elli puan daha alacağız. Gün sonunda da şu yirmi üç saat sonrasında da beş tane daha kutu açılacak ve açılacak olan beş kutudan bakalım neler çıkacak. Onları göreceğiz. Zaten şu yeni rolü beklemiyorum çok fazla. Hani bunu aldığımız zaman ilgili seçtiğimiz bir oyuncu için bir rol vereceğiz hayırlısıyla ama önemli olan şu özel yetenek var. Bu da güzel olacak. Yani bir oyuncuya hem bunu hem bunu verebiliriz. İyi bakalım. Sonrasında şu logo yani çok fena değil ama asıl e, hediyeler arkadaşlar bundan sonra geliyorlar. Gördüğünüz gibi çift özel yetenekler vesaire. Porto forması. Gençlik Akademisi'ne mükemmel bir elemanın gelecek olması. Bunların hepsi güzel özellikler. Tabii en güzeli arkadaşlar şu duran top ustası. Evet, bütün vuruşları hepsini buna attırabileceğim. Şimdi buna uygun da bir oyuncu bulmamız gerekiyor. İnşallah bulursak çok çok güzel olacak. Bakalım. Evet arkadaşlar. Ee, Kralların Kralı eleme grubu ilk maçı bu şekilde geçti. Bir sonraki maçta, bir sonraki videoda güzelce görüşmek üzere diyorum. Bu arada yeni başlayan arkadaşlara küçük bir önerim. Ee, bir de farklı oyunlar için de e, Meccanen Twitch hesabına bakabilirler. Üye olabilirsiniz. Orayı takip edebilirsiniz. Gün içerisinde benim yedek takımla, Top on yedek takımıyla vesaire E, ufak ufak böyle girip yaptığım işte antrenmanlar bilmem neler, genelde ara ara online oluyorum. Ve birkaç gün boyunca da e, yaklaşık on dört gün zannedersem e, Twitch hesabında da aynen kalıyorlar. Dolayısıyla e, güncel e, kısa videolarıma veya işte duruma göre uzun videolarıma, bazen kafama göre işte kırk beş dakikada konuştuğum oluyor. Neyse, on beş dakikalık videolarım da var. O Twitch hesabını ayrı ayrı kontrol edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Meccanen'de kalın.